İçerideki düşmanı bazen ayırt etmek zor olabiliyor.
Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Numan Kurtulmuş, İstanbul Taksim Meydanı'ndaki demokrasi nöbetine katıldı.
Bu hainler bu millete
Burada toplanan vatandaşlara seslenen Kurtulmuş, eylemlerin 7 Ağustos'ta sonlandırılacağını açıkladı.
2016'dan beri hainleri, dünyayı, bu Türkiye'yi yönetti.
7 Ağustos'ta İstanbul'da yapılacak büyük miting, meydanları dolduran milyonlar için bir mezuniyet törenidir diyen Kurtulmuş, 7 Ağustos'ta büyük diploma alınacağını söyledi.
Türkiye'yi darbecilerden Bu okulunuz, bu mektebiniz size inşallah 7 Ağustos akşamı İstanbul'da olanlara özellikle, Türkiye'nin çok yerinden de insan gelecek ya, 7 Ağustos'ta 15 Temmuz'da başlayan bu mektebin diplomalarını alacağız. Diplomalarını alacağız. Dünyanın en şerefli üniversitesinden mezun olacaksınız. Dünyanın en şerefli fakültesinden mezun olacaksınız. Ve inşallah bu FETÖ'cüler ve onların arkasındaki sırtlan çeteleri bir kere daha görecekler ki bu millete öğrettikleri hakikaten çok kolay öğrenilecek bir şey değildi. Çok acı, çok acı, çok ağır bir faturaydı ama sizi özgürlük mektebinden, sizi darbelere karşı duran yiğitler mektebinden inşallah 7 Ağustos'ta mezun edecekler, mezun olacaksınız.